Arkadaşlar selam. Bugün Ege ile yılbaşına özel Roblox yılbaşı korku oyunlarına bakıyoruz.
Ama
Ben yılbaşı kutlamam kardeş. Oruç tutarım. Ben Türk vatandaşıyım arkadaş. Ne yılbaşısı? Ben yılbaşı kutlamam bitch. Arkadaşlar videoya geçmeden önce de söylemek istediğim bir şeyler var. Şu ana kadar bu kanalda gördüğünüz videoları bir fragman sayın baba. En iyileriyle karşınızda olacağız. Desteklerinizi bekliyoruz. İyi seyirler. Amca sen bize bir Roblox koy.
Oo.
Abi ne lan bu? Bu Roblox her se oha her seferinde beni deli ediyor ya. Çok iyi abi, çok iyi.
Ya- Yakışmış mı beyler?
Büyük çok yakışmış yakışmış. <laughs> Olay ne abi diyen var. Gece.
Nereye geldik?
Moruk.
Me o Metro Exodus treni miydi o?
Değil değil şey bu. Ee, Noel Baba atölyesi. Bak atölyeye gir ve Noel Baba'nın notunu oku. Oğlum.
Outlast Trials map hissiyatı aldın mı sen de?
Ben ne biliyor bir de şu an saat gecenin dördü beyler, aşırı korkuyorum.
Saat göstersene bir.
Saat yani bak üç kırk sekiz moruk. üç kırk sekiz notu okuyorum.
O şarjı getirme, ananı sikerim senin. Getirme bakayım o şarjı. Senin ve ailenin çekeceği.
Yani moruk biz şu an şeyiz. Noel Baba'nın sahipli Heh, heh, hı, amelesi, çakalı, şerefsizi, Allah'ın belası.
Elemanı. Amelesi.
Bakıyorum moruk. Vardiyaya başlattım. Biz önce şey yapalım.
Hiçbir hediyeyi çocuklara vermeyelim. Hepsini alalım, yavaştan kaçalım.
Ananı bacını sikim.
Bence de.
Ya bu ne moruk, bu ne ya?
Şu tipe baksana amına koyayım. Şuna hedi- hediye şuna hediye edebileceğim en güzel şey şöyle okkalı bir tokat olur.
Şunu direkt bu bu
Bak ezik orospu çocuğu, siktir git lan dükkandan.
Zorba olma, kanka ol.
Dövemiyoruz.
Sigma nedir mi? Peluş Noel Baba mı istiyorsun? Bekle. Kardeşim hediyeni buldum. Şu nerede o peluş Noel Baba? Şu çakala çukala bir verelim. Hediyeyi sarıyorum.
Oğlum daha buradan almadın ki oraya kadar.
He <laughs> oğlum ne bileyim Roblox bol.
Adam sardım hocam.
<laughs>
Mal mal tamam.
Ver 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 ver.
Buyurun ezik orospu çocuğu.
Müşterileri aşağılamıyorsun değil mi? Hadi çık abicim.
Yo.
Çık çık çık. Çık çık. Baba baba gidişe bak baba baba, ben şimdi seni denk düşürmez miyim o trene bilmeden.
Hanımefendi gotik geldi beyler. Gotik geldi beyler.
Merhaba Noel Baba'nın atölyesine hoş geldiniz. Ne istersiniz? Her neyse sanırım. Ne oluyor, sen şey mi yapıyorsun? Ne o? Baga mı girdin kanka?
Yakından müşterimize.
He. Para niye almadık az önceki bebekten?
Kanka hediye ya.
Nasıl yani? Her çocuğa bedava mı veriyor? Allah'ın gotiğine kömür veriyoruz.
Kanka kız kömür niye veriyoruz peki? Şey mi kanka?
Siyah ya.
Bir, bir manası var mı kömürün?
<laughs> Ya yeter.
Beyler bir yorumlara yazar mısınız <laughs> kömürlere?
Ne oğlum? Al şunu. İşte gidiyorsun.
Ananı sikeyim. Enes Batur geldi.
Ne lan?
Hayal mi gerçek mi? Enes Batur değil mi bu?
Oh abi. Veriyorum. Ne siparişi? Ne siparişi istiyorsun sen? Merhaba Noel Baba'nın atölyesine hoş geldiniz. Noel için ne istersiniz? Ne oluyor lan? O müzik niye çaldı?
Tren mi? Arkada bir şey mi oluyor?
Ne iş lan?
Sıkıntı yok hocam.
Trenleri seviyorum. Bodrum katımda mini bir parça inşa ediyorum. Baba hep embesiller mi gelecek bu mekana? Yani Enes Batur bedavaya hediye istiyor ya.
Tren ne iş mesela?
Ben olsam mesela buradaki oyuncakların hepsini alır Afrika'ya bağışlardım.
Helal olsun be. Bu adam için bir like patlaması gelmez mi? Afrika'yı düşünüyor.
Yorum gelmiş son videoya. Abi Enes Batur'la beraber üçgen biçiminde birbirinize takar mısınız yazmış.
Onu kim yazmış, onu banlasana.
Radyodan bazı şeyler mi duydun? Kontrol etmek isteyebilirsin. İstemem ya herhalde. Gerçekten radyoyu açmalı ve bu gürültünün neyle ilgili olduğunu görmeliyim. Her oyunda niye bir radyo açıp seri katil haberi falan alıyoruz ya? Bıktık moruk.
Bu benim kaderim.
Uyarı, uyarı, Kuzey Kutbu'nun tüm vatandaşları. Kendisini Doktor Frost olarak adlandıran serbest bir katil var. Herkese evde kalmasını öneriyoruz. Herkes evde kalır, bizim gibi embesiller asgari ücretle çalışır işte moruk.
Bu benim kaderim.
Sen ne oldu? İmana geldin.
Amin. Kanka tüm bildiğim tüm duaları okudum.
Ben de ben de içimden okudum da.
Korkudan. Amin de kanka.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Yorumlara bir amin yazar mısınız arkadaşlar? Lütfen başımıza bir iş gelmesin.
Hemen hadi hadi hadi. Erken ayrılsam ilk gün Noel Baba beni kötü listeye koyar. Noel Baba bizi kötü listeye koysa ne yazar? Cehennemde locayı kapmışız. Saati kapatma vakti. Hadi saati kapatalım.
Oo var diye bitti.
Vardiya bitti.
Şimdi trenle eve geri mi döneceğiz?
Ben paramı geri istiyorum.
Abo elektrikler mi gitti, ne oldu?
Yalnız her vardiya çıkışı trenle gidiyorsak ne sarar?
Yok be kanka, kaç saat yol çekiyoruzdur şimdi biz.
Oğlum Kefken'den iyidir.
Kefken'de evle iş arası on dakikaydı, bayağı iyiydi.
Ama gene de işe yirmi beş dakika geç kalır.
Biz dokuzda mesai dokuzda mesai başlıyor ya beyler. sekizi kırk geçe uyanıyorduk, yine geç kalıyorduk işte.
<laughs> Yani
on dakika zaten, on dakika giyiniyorduk, on dakikada gideceğiz ya, ona rağmen gitmiyorduk.
yok gene de şey yapıyorduk.
<laughs> Bazı-
İşe on beş dakika geç gidiyorduk.
Bazen dokuzdaki mesai için tam dokuzda falan kalkıyorduk ya. <laughs>
Ama şimdi şöyle bir şey var. Tüm iş yerini bizim ekip oluşturduğu için atamıyorlardı da. Bizi atarlarsa iş yeri kapanıyordu.
altı kişi gittik.
<laughs> Bir saatte gidiyorduk iş yerine.
Yani patronun bizi atma gibi bir ihtimali yoktu. Mekan bizdik.
Lavuk son günlerde bize bir şey diyemiyordu.
<laughs>
Kestin mi onu?
Onu döveriz, öldürürüz diye hiçbir şey diyemiyordu.
<laughs>
Tavuk mavuk yediriyordu bedavaya. Ezine peynir açıyordu. <laughs> Yağ döküyordu üstüne.
Oo, bu V I P herhalde. Bunun odası daha büyük.
Bu lavuğunki daha niye büyük? O zaman bizi bu lavuk öldürecek. Uh. Hell no. Shit. Shh.
Sen de benim gördüğümü mü görüyorsun?
Evet, onu görüyorum. Kulağında AirPods olan McFit Final Boss.
Görüyorsun yalnız.
Kardeşim bana bir yüz elli miligram ana, Anapolon, yüz, beş yüz miligram testo <laughs> verir misin? <clears throat>
O adama top veriyoruz kanka. Sen busun diyoruz yani adam.
Eh, al. Şekilsiniz ya. Heh. Aga bu işten ayrılsak mı ya? Ben böyle işe girince sıkılıyorum, ayrılasım geliyor. Baksana.
Ananı sikim polis geldi.
Pol kaç kaç paket olacağız.
Oğlum baksana pompalı tüfek var, tabanca var.
Her yer emanet ol, her yer emanet ol. Merhaba Noel Baba'nın atölyesine hoş geldiniz. Noel için ne istersin? Hey oğlum için peluş bir kar erkeği.
O
Fil Necati'ye dönmesin. Al kardeşim senin çocuk için şu peluş erkek. Bir daha da buralarda gözükme.
onu kim geldi?
Ege Bey sakin olun, Ege Bey sakin olun. Kara listeye alınacağız. <laughs> Oyuncak ayı hemen çözelim şu arkadaşı.
Hemen ben ben geleyim sizin için oyuncak ayı.
Nerede mor? Oyuncak ayı satmıyoruz ki. He, buldum. Abi kör göz.
Tam ben varım ya kanka.
Yeter artık.
Ben. <laughs>
Her şakanın bir dozu var. Açmayın o dozu.
Yarrağımın kafaları.
Çöpleri atalım hocam.
Atalım hemen Uras Bey. Sizden başlayalım isterseniz.
Abi benim yanıma kimleri veriyorsunuz ya? Ya ne alaka ya? Ne alaka abi?
Ne alaka şimdi annemle bu sofrada ne
Böyle bir video çeksek Mertcan'ın tahtını sal. Ananı
Doktor Frost bu değil de bana.
Mertcan Bahar mı gönderdi bu adam?
Ya umarım o değildir.
Mertcan Bahar mı gönderdi bu adam?
Umarım o değildir. Ne yapıyorsun dayı oğlu sen burada? Oğlum oyuncak çalıyor lavuk.
Bu da mı dilen? Hasbinallah, hasbinallah.
Oğlum onu nasıl yapıyor?
Ne kodumun dayısı?
Bunu kara listeye al. Kara listeye getir. Birader hobo.
Bu da mı dilenci?
Dilenci.
Dilenci mi bu?
Dilenci oğlum, biz sevmeyiz, döveriz genelde yani.
Bugün dövmesek mi bir farklılık yapalım.
Yeter artık ya. Zaten görüyorum, dilenci dövmeyin artık. İşte zenci dövmeyin artık. Yeter abi. Bu vardiya da bitti. Sıkmaya başladı bu vardiyalar.
Ömür böyle geçmez kanka, banka falan soymak lazım.
Ömür böyle geçmez ya. Cezalar, banka soymamız lazım.
Tamam yeter ya, kaç.
Bu iş yeri...
İzin, izinsiz mi çalışıyoruz biz kanka? İzin günü ne zaman?
Ne yani, her gün öyle işe mi geleceğiz?
Ananı sikeyim, biri geldi. Ananı sikeyim, Hitman geldi.
Oo, Thug Life man. Oğlum ben artık yani farklı şeyler yapmam lazım.
Başı çalışamam elebaşı benim. İtalyano mafya gibi full takım denim.
Oğlum şey geldi, şey geldi, şey geldi. Hobo, hobo. Oğlum seni tanımıyorum diyorum. Adamla az önce arkada denk düşmüştük. Peluş bir Noel Baba alabilir miyim?
Ne yapacağız?
Can mı?
Dikkat et, biz arkaya gidince kasayı soymasın o lavuk.
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Ananı sikeyim. Duydun mu sesi?
Duydum. Lavuğa bu arada peluş değil kömür veriyorum.
Biz de az hoş değiliz he.
Vallahi biz de aynı iş yerinde böyleydik. Bu, bunu al, jantlarına da dikkat et.
Bugün eve erken git. Orospu çocuğunun jantlara bak.
Abo.
<laughs>
Abo. Ümit babo. What the fuck man?
Dandik paketten ne geldi? Bir oyuncak ayı mı? Ege Bey hemen iki tane oyuncak ayı sarın.
Ben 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 o.
Ya yeter artık.
Ben varım kanka.
Hadi boş konuş.
Oğlum kızın ismi niye alkışçı amına koyayım?
<laughs> Ya.
Ne alaka? Bu oyun ne? Oğlum bu oyun artı on sekiz mi beyler? Bir yorumlara yazar mısınız?
Vallahi beyler benim bir patlayarım yani abi. Ne ima etmeye çalışıyor moruk?
Pet sigara ne demek? Ben anlamıyorum.
Ha, bilmiyorum abi o ne demek? Chat o ne demek?
Chat porno diye bir şey çıkmış chat, o ne demek oluyor?
Ananı s-
Doktor Frost, Doktor Frost, Doktor Frost.
Değildir ya.
O o o. Yüksek ihtimal o. Gözlüğün içinden kim bakıyor araştır. Bunu kim yaptıysa bizden daha uykulu. Yakala, yakala.
Lan gel buraya orospu çocuk, kaçma amına koydum çocuğu, nereye kaçıyorsun?
Nereye gidiyorsun oğlum? Bu ne moruk? Koşma bin sekiz yüzde icat edilmiştir. bin yedi yüz doksan dokuzda ben mi bu? Güç kesildi, sıfırlamaya gitmem gerek. Moruk bu çevirileri kim yaptı ya? Her Roblox oyununda çeviri yapan arkadaş bu adam gibi çeviriyor.
Ee, bu bura.
Oğlum lan Hobo'yu öldürmüşler. Hobo'yu öldürmüşler.
Üzüldük mü? Üzülmeyiz mesela. Kanka bu bir anda uyanıp sikmesin bizi.
Oğlum Herobrine olmuş. İşte buna korkarım. Hemen elektriği sıfırlıyorum. Hemen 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 o kabloyu kes, ona tak, buna tak, şuna tak.
Ananı sikerim.
Doktor Frost. Kahretsin. Koş koş koş. Koşma bin sekiz yüzlerde icat edilmiştir. bin yedi yüz doksan dokuzda ben.
Oğlum Noel Baba nerede amına koyayım? Gelsin dövsün şunu ya. <laughs> Harbi öldün.
Heh. Lan.
Aha ben girdim, sen giremedin geri zekalı.
E nasıl olacak bu? E beni almadım.
Beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın.
Merhaba dokuz yüz on bir, acil durumunuz nedir?
Lütfen yardım gönderin.
Özgür olan katil benim peşime geliyor.
Tamam sakin kal. Adresin nedir?
Bu ne?
<laughs> Bu ne? Ne, ne bu, dükkana kuş mu? Lan elektrik gene mi gitti?
Ha, açmadık ki. Ananı s-
<gasps> Arkada bak.
Ananı bacını s- Nereye saklanacağız?
Ah. Oğlum ben
Lan bu kapı açılmıyor.
öldüm ben.
Haha geri zekalı. Haha.
Hayatta kaldık.
İkinci oyuna geçelim kardeş.
Aha.
Ananı.
Ebeveynleriniz ayrıldı. A- ailen acil bir şey geldiği için gece ayrıldı. Ev.
Oo evde tekiz.
Herkese çağır, herkese çağır.
Motherfucker. Yakında dönmesin ya.
Evde bizim niye Uzi var ya? Oo.
İllegalin öz evladı mı bak?
Vallahi babamız illegalin öz evladı diyor. O ne lan, senin elinde ne var?
Moruk şunu boş harcadım ya. Onu vurabil vurabiliyormuşuz birbirimize.
Bir hakkımız varmış.
Ben boş harcadım. Aynen.
Çöpleri temizle. Hadi anne babamız da gitmişken okuldaki herkes çağır da bir parti yapalım.
Bu ne? Hı hı. Pil. Okulun popüler çocuğu muyuz peki?
Tabii oğlum, babamızın evi masa salonunda Uzi var, daha ne bekliyorsun? Gel garajdan küreğimizi çekelim. Oğlum ittirme lan beni.
Amer Arkadaşlar Amerikan burası. Bir yorumlara yazar mısınız?
Bir bahsedin bize, biz anlamıyoruz çünkü bu işlerden. Ne yapalım abi?
Burası Amerika mı? Neresi burası?
Coğrafyadan kırk beş almıştım lisede. Adam olamadık abi, adam olamadık.
Adam olamadık.
İyi yapmış mıyım?
İyi yapmış mıyım?
Peder de ne görev vermiş ya. Kütükleri toplamamızı istiyor şimdi.
Bir de baltayla dövelim kanka.
Abi ateş yakalım, yemek balık tutalım.
Kim ebeveyn kim çocuk belli değil, sikerim ben.
Vallahi belli değil. Onlar bir gelsin gece nasıl öldürüyorum.
Ormanı ateşin içine koy ve yak.
Ormanı yakacağız.
Oğlum terörist oyunu mu bu?
Terörist miyiz biz?
Ben de diyorum bu paranın kaynağı ne?
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız?
Bir öyle miymişiz bir yazın.
Bizim babamız terörist mi? Ben anlamadım.
O biz ormanı yaktık gençler.
Anne ve babayı çağırma vakti geldi.
Anne baba.
Mege uyudun mu? Abi uyan uyan. Anne babamız ölmüş, uyan. Anne babamız ölmüş, uyan.
Uh, içim geçmiş şey.
Anne babamız ölmüş. Anne babamız ölmüş.
Aa, çok üzüldüm kardeşim.
Aa.
Baban ölmüş ya. Çok üzüldüm ya.
Of ya, şu futbol oyunu keşke bize de reklam verse. yüz bin dolara yaparız mesela.
Arkadaşlar katıl açalım da bir abone olun ya.
Olsun mu bir?
Ananı.
Normal değil bu. Normal değil. Bir şöyle bana baksana, Roblox profesyonele benziyor muyum?
Televizyon yok ya. Bizim televizyona Ay Yıldız Team mi girmiş?
Kapadım, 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 kapadım.
Ay A,
Ay, Ay Yıldız Team yazısı geldi aynen.
Ay Yıldız Team.
Süt ve kurabiye hazırlayacakmışız.
Helva yapalım bari amına anamız babamız ölmesin.
Mutfak nerede?
<laughs> Ananı sikeyim, evde mutfak yok.
Ha oğlum salondaymış.
<laughs> O kanka Amerikan mutfak. Ben demiştim ama videonun başında demedim mi burası Amerika diye?
Bilmeyiz ki moruk. Bilmiyoruz ki. Adam olamadık. Adam olamadık.
Ya adam olamadık ya.
Kurabiyeler yanmaz değil mi?
Yok ya. Di di da di da di da di. Hareketler belli beyler.
Nasılsınız diyen var.
Neydi o ya?
Güven Demir. Pişti pişti pişti.
Hemen sütle yiyelim şunları, canım çekti ya. Olsa desek.
Benim realde çekti ya.
Yok ki kanka.
Yok ki yapamam.
Bir anne, an, bir annemiz yok ki kanka evde.
Yok ki beyler işte para atın da olsun.
Vallahi of, şunları gömüp üstüne uyuyacağız şimdi ya.
Lan niye yemiyoruz da yatıyoruz?
Yedik oğlum. Kurgu da yersen, yersin.
Ha.
<laughs> Şunları yiyip uyuma işi ya. Şömineyi de yaktık sıcak sıcak. Of.
Oh, şu an ne iyi olurdu ya.
Bir de burası ben kayarım şimdi.
Nasıl yani?
<laughs> Ananı sikeyim.
Şaka yapıyorum be ya. Gel hadi garaja.
Ananı sikerim. Orospu evladı.
O neydi? Linç et Eser Yenenler mi?
Valla. Oraya da katılacağız arkadaşlar yakında.
Ona da bir evet teklif geldi.
Eser abi davet atmış da. Bu ara biraz programımız yoğun.
Davet at. Ha.
Katılamayabiliriz yani.
Evet evet ya. Şimdi buradan Survivor'a gideceğiz. MasterChef'e gideceğiz. Flow üç yüz elliye katılacağız da.
Allah. Gece gece kim çalıyor kapıyı ya?
Babam mıydı o? O gerçekte babam mı vurdu kapıya yoksa o şey miydi? Oğlum anne babamızın kafası oluyormuş kapıda.
Yapma. Anne, baba siz mi geldiniz?
Aç şu kapıyı. Aç lan kapıyı. Ya da Noel Baba aynen. Kapıyı aç Noel Baba.
Noel dayı.
Noel Baba.
Oğlum Noel dayı gelmiş olmasın?
O, o.
Noel dayı.
Heh, kapıyı kapadım. Uyu uyu. Ne yapacağız? İçeri mi girecek?
Giremez ya. Erir içeri girersin. Ananı sikeyim, camlar açıldı.
E şöminenin içine girelim, erkekse girsin. Ki yemez ki.
Hakkını ver. Ha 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 hakkını veririz.
Özdemir kol.
Cezadan çıktım, bacım bana gene yazdı. Ne yapacağız? Hakkını vereceğim.
Ha, F N A F gibi pencereleri kontrol edeceğiz. <clears throat>
Tam ön ikiliye ben bakayım, arka bire sen bak.
Tamam. Ya yüz saniye kim uğraşacak bununla ya?
Geldi geldi buraya geldi. Nasıl korkutacağım?
Ha, ne bileyim oğlum.
Korkuttum. Korktun mu?
Yılan.
Yılan.
Burada burada ne yapacağım?
Örümcek gitti, örümcek.
Örümcek.
Bizim perde nerede ya? Hani mor bir perdemiz vardı ya bizim.
Buraya geldi, buraya geldi. Hayır ben ejderham var.
Aga hayat şey gibi hissettiriyor bu aralar ya. Kerimcan Durmaz'la Khontkar sahile doğru çekirdek çitliyor ya.
Geldi geldi. Ya hanım okula da da hanım ben nasıl amına koyayım.
Hanım şey işte ilkokula gidiyor.
Yani dedim.
Aa, küçük biri o zaman.
dört yaşında. Ya hayırdır kardeşim, kırarım kalem.
Kalemi de beşe bölerim amına koyayım.
Nasıl olacak peki yani?
Sen ne yapıyorsun bana? Bana onu anlat.
Flow'ların çok güzel. Ee, akış oturmuş, autotune'u güzel ayarlamışlar. Beat de mükemmel. Sana puanım bir. Ne oldu moruk? Ailemi ara. Oğlum biz sizin cenazenize geldik.
Sen ölmedin mi ya?
Oğlum biz her konuya nasıl meme...
Baba sana ne baba? Ananın amıymış. Kapıdan girebiliyor. Namaza yatıran jumpscare.
Direkt namaza yatıran jumpscare ya. Allahümme salli ala Muhammedin. Ne oldu?
Gerçek mi bu ya?
Sende de siyah mı? Lan camiye gelmişiz. Allah'ım dualarımızı kabul ettiğin için.
Lan her şey bir rüyaymış aslında.
Aynen direkt camide spawn olduk.
Ananı sikeyim arkadan ha.
Bu şey değil mi? Ali Biçim ve Mesut Can Tomay'ın yanındaki.
Rıdvan abinin cesedi.
Aynen o. <laughs> Evet. Gel gel.
Roblox'ta ne işin var Rıdvan abi?
Uf, Rıdvan abi her yerden çıkıyordu. Aynı Bilal Hancı gibi buradan da çıkmış. Aha.
Ananı
Uf, bu ne lan? Bu, bu anahtarla kapıyı kırarım. <laughs> Ha, koş koş koş.
Hücreyi terk et. Ananı sikeyim ne oldu? Ümidi zıbabo what the fuck man.
Ya Hasan abi bizi sattın. Koş koş.
Hasan abi kazanacak.
Evet tamam. Hasan abi kazanacağım.
Hasan abi kazanacak. Uras abi kazanacak.
<laughs> Ege abi kazan.
Uras abi kazanacak.
<laughs> Abi ne yapıyorsunuz? Kaç yaşında adamlarsınız diyen var.
Uras abi kazanacağım abi.
<laughs> Aha. İkinci, ikinci bölüm yakındaymış.
Oo, Ümidi zıbabo man. Ümidi zıbabo. Wow. Videonun bir hakkını verin ya gençler, bir hakkını verin.
Hadi abi hakkını verseniz abi.
Ha, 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 hakkını verin gençler.
Hakkını ver kanka.